Evet, vatandaşımızın altı ay ertemeli, ertelemeli bireysel ihtiyaç destek kredisine olan isyanı. Ee, biraz bundan bahsedelim ve güzel haberler var aslında bu krediyle alakalı, onları paylaşacağım sizlerle beraber. Şimdi biliyorsunuz bu on bin T L'ye kadar olan temel ihtiyaç destek kredisi için, e, çok ciddi bir başvuru yapıldı. E, ve bununla ilgili de bir açıklama var, onu da paylaşacağım sizinle. Ama aslında, e, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Şimdi bir Nisan'da başvuru yapmış birçok vatandaşımız var. Hala daha cevap gelmemiş. Bunlar ne yapıyorlar? İşte Twitter üzerinden, Facebook üzerinden bütün sosyal medya hesaplarını kullanarak haklı olarak kendilerini ifade etmeleri, e, etmeye çalışıyorlar. E, kendi işte protestolarını, kendi isyanlarını dile getirmeye çalışıyorlar. Bizi de görün diyorlar. Bir de şöyle bir şey var. E, işte arkadaşı başvuruyor, komşusu başvuruyor, e, şartları aynı, ona veriliyor, bana verilmiyor. Peki neden? E, yani verilmiyor demeyelim de cevap gelmiyor. Peki neden? E, buradaki aslında konu şu. Eğer olumlu, mesela olumlu olanlara bir cevap geldi. Yani olumsuz mu? O da belli değil. Yani buradaki konu aslında cevabın gelmemiş olması. İnsanların bu kadar, e, hani bu kadar insanların, e, bu konuyu dile getirmesi, bu kadar isyanları oynamasının sebebi aslında bir cevap alamamasından kaynaklanıyor. Çünkü bir umuttur, her zaman kalkıyorsunuz, her gün güne sabah günaydın, işte güne uyanıyorsunuz, acaba bugün cevap gelecek mi gelmeyecek mi konusu var. Hani olumsuz olsa belki insanlar rahatlayacaklar, diyecekler ki evet ya bana vermedi, ben almadım işte, e, demek ki şartlarım uygun değil, o zaman başka çareler bakayım, başka yollara başvurayım, ne bileyim yani her şey olabilir. Neticede işte arkadaşınız, dostunuz, çevrenizden bir takım insanlar başvuru yapıyorlar, onlar alıyorlar, sizde bir cevap gelmiyor. Hani bırakın şeyi, bu da insanları haklı olarak, e, kızdırıyor ve isyan ettiriyor. Şimdi güzel haberler var. Ee, özellikle cevabı gelmeyen, bu cevabı gelmeyenler özellikle beni dinlesinler. Hala cevap arayanlar, çünkü resmi bir açıklama, e, yapıldı bununla alakalı. Nihayet resmi bir açıklama yapıldı. Çünkü, e, şey bu, hani bir takım tabii yorumlar, e, biz katıyoruz, işte bir takım işte tanıdığımız bankalardan, tanıdığımız, e, bu işi bilen insanlardan bilgiler alıp sizlerle paylaşıyoruz. E, gelen yorumlara bakıyoruz. Hani bir, e, yani bir şey, bir kriterler ortaya koyuyoruz. Çünkü yapılan kriter açıklamaları da vardı. Fakat resmi açıklama şu an bizim için neden önemli? Neden bu vatandaşlarımıza cevap gelmedi kısmı çok önemli. Bırakın olumsuz gelmedi, gelmemesini. Kimler olumsuz onu da bilmiyoruz cevap gelmeyenler arasında. Dolayısıyla bu resmi açıklama çok önemli. Şimdi onları sizlerle paylaşacağım.
Şimdi bir kere e, kamu bankaları, üç kamu bankası veriyor biliyorsunuz bu krediyi on bin T L'ye kadar ama on bin T L herkes alamadı. Herkes farklı farklı krediler aldı. Farklı rakamlar aldı daha doğrusu. Buradaki konu şu, e, yüz kişi başvurmuş, seksen altı kişi bir kere, yani yüzde seksen altı herkes bu krediden bir şekilde e, bireysel temel ihtiyaç destek kredisinden faydalanmış. Kamu bankaları bunları bu ödemeyi e, yapmış. dört buçuk milyon vatandaşımız bundan faydalanmış ve yirmi yedi milyar lira tutarında bir kredi kullandırımı gerçekleşmiş. altı ay e, şeyle e, ertelemeli, yani altı ay ödemesiz, altı ay vadesiz. Peki yüzde seksen altısı aldı da neden o kalan yüzde on dört alamadı veya neden bunlara cevap gelmedi? Bir kere o cevap gelmeme kısmı ayrı. Ben hani o kısımda sizlere katılıyorum. Cevap veriyor olmaları gerekiyordu. E, ama cevaplar galiba bu açıklamadan sonra herkese tek tek gitti veya gidiyor olacak. Bir kere kimler alamadı kısmını e, şöyle bir tekrar şeyinden geçelim. Yani kimler alamamış? İşte bu yapılan açıklama bunu aslında bize söylüyor, resmi açıklama. Diyor ki eğer karı koca birlikte başvuru yaptıysanız e, kesinlikle ikinize vermiyoruz. Bir kişi alabiliyor diyor. Bu bir. İkincisi, e, hane halkı gelirinizin beş bin T L'nin üzerinde olmaması gerekiyor. E, yani beni bulamaz, kimse bilemez diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bankalarda birçok farklı mekanizmayı kullanarak, örneğin e-devleti kullanarak elektronik devlet sayesinde ne kadar geliriniz var, e, nereden ne geliyor bunu rahatlıkla görebiliyor. Dolayısıyla siz oraya üç bin lira yazarsınız, beş bin lira yazarsınız ama on bin lira geliriniz var, o oradan görür sizi bir şekilde. Bunun dışında şimdi e, öğrenci bursu alan, Kredi Yurtlar Kurumu'ndan burs alan öğrencilerimiz var. Bunların yaptıkları başvurular varsa onlara da efendim şey vermiyorlar, kredi vermiyorlar. Aa, bilginiz olsun, hiç boşuna başvuru yapmayın. E, bunun dışında ekonomik istikrar kalkanı kapsamında yardım ve desteklerden istifade etmiş olanlar. Biliyorsunuz işte birçok farklı şey açıklandı. Yardım paketleri ve destekler açıklandı. Bunlardan bir tanesi örneğin bu esnaf, esnaf destek kredisi. Örneğin işte bir esnafımız e, gidip de bu krediden faydalanmışsa e, bir daha gidip buna başvuru yaptığını, yapamıyor. Yani yaptığında da olumsuz cevap alıyor. Siz de bu anlattıklarımın içerisine giriyorsanız eğer sizin başvurunuz olumsuz neticelenmiştir. Onu söyleyeyim. Hiç boşuna kendinizi yormayın ve bir daha bir daha da şey yapmayın. Başvuru yapmanıza gerek yok. Bunlara vermeyecekler. Fakat devam ediyorum. Ee, şimdi bir de bununla beraber e, çok üzerinde durduğumuz bir konu vardı. Örneğin işte çeki senedi olan yani ödenmemiş çek senedi olanlar, e, takibe düşenler, e, işte mesela bunları merak ediyorduk e, en çok, hani bu soruları daha çok soruyordunuz, e, bizler alabilecek miyiz diye. İşte onlarla ilgili asıl güzel haber bu bence. Asıl güzel haber bu. Ee, burada diyor ki işte protestolu çekiniz ve senediniz olabilir, vardır. E, takibe düşmüş olabilirsiniz diyor. Hukuki kısıtlamalar ve diğer düzenlemeler nedeniyle de e, size cevap gelmemiş olabilir. Yani bu durumda olabilirsiniz. Örneğin siciliniz bozuk olabilir. Geçmişten getirdiğiniz işte hala bir takım şeyleriniz vardır. Borcunuz, harcınız vesaireniz var. İşte böyle bir durumdaysanız diyor, umudunuzu şu anda yitirmeyin diyor. Çünkü sizlerle ilgili çalışma yapmaya devam ediyoruz ve sizlere bir çözüm bulacağız diyor bu açıklamadan benim anladığım bu. Demek ki özellikle sicili bozuk olanlar aranızda var ise, çeki senedi işte patlamış olanlar, ödenmemiş olanlar, takibe düşenler var ise e, umudu burada kaybetmiyoruz bu noktada. Çünkü e, çözüm için henüz daha bir arayış içinde bir çalışma e, yapılıyor sizlerle ilgili. Dolayısıyla da işte bu çalışmaların e, sürdürdüğünü söylüyorlar. Yani sürdürüldüğü e, açıklamada böyle söyleniyor. Dolayısıyla da e, bu kesim için bir umuttur. Bir, bu umut devam ediyor demektir. E, ve sizlere de kredi çıkma ihtimali e, var gibi görünüyor şu anda. Ama hani on bin T L mi olur, üç bin T L mi olur onu bilmiyorum tabii. Ama burada özellikle de bu kesime giriyorsanız sizin için güzel haber bu. Olumlu neticeleyebilir. Biraz daha sabır efendim. Evet, bireysel temel ihtiyaç destek kredisinde şu anda son aşamasında, hani son bu durumdayız. Cevabı gelmeyenler çok fazla soruyorlardı. İşte niye gelmiyor cevabı? E, umarım bundan sonra hemen olumsuz olanlara cevap verirler ama cevabı gelmeyenleri e, size özetledim. E, birilerine hiç gelmeyecek, gelmeyecekse niye gelmeyeceğiyle alakalı size S M S göndereceklerini söylüyorlar e, nihayetinde. Ama e, en son dediğim gibi çeki senedi patlamış olanlar, ödemeleri olanlar, ödemelerini yapamamış olanlar, e, ondan sonra takibe düşenler, hukuki kısıtlaması olanlar ve diğer düzenlemeler nedeniyle henüz daha kredi alamamış yüzde on dörtlük kısım içerisinde bulunuyorsanız eğer sizinle ilgili çözüm yolları aranıyor, çalışmalar yapılıyor. Yani bu size kredinin verileceği anlamına geliyor. Ama ne kadar verir arkadaşlar? Çok da on bin T L diye umut etmeyin. Çünkü hani umudunuzu çok şey yapmak istemiyorum ama yapılan başvurulara baktığımız zaman hani on bin T L'ye başvurmuş ama üç bin T L alan çok fazla vatandaşımız var. Hesaplarınızı, kitaplarınızı da buna göre yapın. Ee, yani e, videoyu olumlu ve iyi bulduysanız, daha doğrusu faydalı bulduysanız paylaşın lütfen, etrafınızda bundan faydalansın. Bu arada aranızda abone olmayan varsa abone olmanızı bekliyorum. Ee, ve like'larınızı, beğenilerinizi de lütfen esirgemeyin. Sağlıklı günler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere efendim.